Birkaç tanesi biz baba ocağını terk etmeyiz demişler. Biz baba topraklarını terk etmeyiz demişler. Onlar açlığa, yokluğa, kıtlığa, kuraklığa rağmen hayvanlar dağ başlarında açlıktan ölüyor. Yokluğa rağmen terk etmemişler o Türkistan topraklarını. Kalmışlar orada. Onlar bizim öz be öz amcamızın çocukları. Şimdi enselerine dinsiz, imansız komünist Çin tarafından her gün 5-10 tane senin yaşında yeğenlerine ensesine kurşun sıkılarak şehit ediliyor. Ve kız kardeşlerimiz, bizim kızımız 13 yaşında Doğu Türkistan dağlarından kaçırılıp Çin'in içlerinde bedava köle olarak çalıştırılıyor. Evet, bu duydukların slogan, hikaye, öylesine söylenmiş hamasi laflar değil. Şu anda 2013 yılında Doğu Türkistan'da yaşanan ızdırabı söylüyorum ben size. Onlar bizim hem dinden kardeşimiz hem kandan kardeşimiz. Hem soy bağımız var hem din bağımız var. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz yengesinin yüzüne baktı. Yengesi kabul edecek mi? Su yok evlerde.